Sivas'ın Hafik ilçesinde Pusat Özen Barajı'nın yapımıyla sular altında kalan Asırlık Köy, yaşanan kuraklıkla birlikte baraj sularının çekilmesiyle yeniden gün yüzüne çıktı. Köy sakinleri yıllar sonra ortaya çıkan evlerinin kalıntılarını görünce duygu dolu anlar yaşandı. Sivas'ın Hafik ilçesine uzaklığı 24 kilometre olan Eski Pusat Köyü 2010 yılında barajın su tutmasının ardından suya gömüldü. Kuraklık, tarımsal sulama ve baraj suyunun 50 kilometre uzaklıkta bulunan 4 Eylül Barajı'na içme suyu takviye edilmesiyle sular gözle görülür derecede çekildi. Suların çekilmesiyle yaklaşık 14 yıldır sular altında kalan Eski Pusat Köyü gün yüzüne çıktı. Köyde doğup büyüyen ve baraj nedeniyle bölgeyi terk etmek zorunda kalan vatandaşlar eski hatıralarını canlandırmak için köyü ziyaret etti. Evleri, camiyi ve değirmenleri gezen köy sakinleri hatıraları canlanınca duygu dolu anlar yaşadı. Pusat Köyü muhtarı Rasim Corut tüm hatıraları unutmuşken suların çekilmesiyle tekrar hatıralarını hatırladıklarını söyleyerek ecdadımızın hepsi burada yaşadı. Bu bölgenin 5 büyük fabrikasından birisiydi bu değirmen. Şu anda bazı gereksiz su kullanımından dolayı bu hale geldi. Bu şekilde görmek istemezdik. Çünkü bütün hatıralarımız bir anda yok oldu. Her şeyi unutmuşken tekrar ortaya çıktı. Barajda aşağı yukarı %20 su kaldı şeklinde konuştu.